Arkadaşlar merhaba. Bugün sistematik denememizin 5.sini çözeceğiz. Başlayalım o zaman. İlk sorumuzda arkadaşlar bir görsel verilmiş. Yani görsel demeyelim, bir bulmaca verilmiş ve metinde bu geçen sözcükleri bulmacaya yerleştirmemiz isteniyor. Bakalım arkadaşlar tek tek. Samimi insan odur ki silgisi kaleminden önce bitsin. Çünkü düşünceli insan kendi doğrularını yazacağına dostlarının yanlışlarını silmelidir. İşte yaşamsal süreçte asıl erdem budur. Yıldızda insanın ahlaksal olarak iyiye yönelmesi ruhsal yetkinlik istenmiş. Arkadaşlar ahlaksal olarak iyiye yönelmesi ruhsal yetkinliğe biz ne deriz? Erdem deriz. Şurada geçer. O zaman yıldız erdemse yıldıza erdemi yerleştiriyorum. Erdem. Kare bir iş yapacağı zaman ince düşünen. İnce düşünen arkadaşlar ne deriz? Düşünceli deriz. O zaman kareye düşünceliyi yerleştiriyoruz. <coughs> Düşünceli. Üçgene geldim. Hareketlerinde içten olan samimidir arkadaşlar. Buraya samimi derim o zaman. Yuvarlaksa sevilen ve güvenilen yakın arkadaş kesinlikle bir dosttur. O zaman şuradaki dostu da ben buraya eklerim. Benden istenilen arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 numaralı harflerin yerine konulan sözcük. Bakalım 1'de A var. 2'de düşünceli dediğimde C çıktı. 3'te E çıktı. 4'e M geldi. 5 ise arkadaşlar I. Acemi sözcüğü. Cevabımız D şıkkı. Geldim ikinci soruma. Aşağıdakilerden hangisi düşmek sözcüğü anlamı dışında kullanılmıştır? Yer çekiminin etkisiyle boşluktan yukarıya aşağı inmek, durduğu, bulunduğu, tutunduğu yerden ayrılarak dayandığı yerden yitinerek yukarıdan aşağı inmek, bulunmak, yere devrilmek, yere serilmek, uğramak ve kapılmak anlamları verilmiş. Bakalım A şıkkında arkadaşlar Birlikte evden çıkmışlar, limandaki iskelenin karşısına düşen kahveye doğru yürümüşlerdi. Ben buna bulunmak diyebilir miyim? Diyebilirim. İskelenin karşısında bulunan kahveye doğru yürümüşlerdi diyebilir miyim? Evet. O zaman A verildi. Yeni geldikleri bu şehirde çok fazla yer bilmedikleri için fazla gezme alışkanlıkları yoktu. Genelde evde vakit geçirirlerdi. Ancak son günlerde sıkılmışlardı ve bir anda kendilerini kalabalık caddede buldular. Koca koca binaların gölgeleri önlerine birer deve andırıcısına düşüyor. Arkadaşlar burası yansıma anlamı verir. Yansıma anlamı var mı? Şıklarımda yok. Bir dursun. Sonradan öğrenilenlere göre şehir her yıl bu mevsimde ufak tefek bir grip salgını geçirirmiş. Sebep şu: memleket yaz memleketi, Mart'ı aşağı yukarı bizim illerin Haziran'ına, Temmuz'una benziyor. Kendi Haziran'ında, Temmuz'unda öyle günler oluyor ki havada uçan kuş vurulmuş gibi birdenbire sokağa düşüyor. Vurulmuş gibi sokağa düşmek arkadaşlar, yer çekiminin etkisiyle boşluktan yukarıdan aşağı inmek olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman bu da verilmiştir. D'ye bakıyorum. Koca konakta herkes daha uykuya yeni dalmıştı ki dışarıdan gelen gürültüyle tüm ev halkı korkuyla telaşa düştü bir anda. Arkadaşlar uğramak, kapılmak diyebilir miyim? Evet, telaşa kapıldı oldu mu? Oldu. O zaman sadece B şıkkının anlamı verilmemiştir. Geldim üçüncü soruma. Bu parça metin özellikleri dikkate alındığında hangi türde örnek olabilir? Her insanın aynı kabiliyette olmadığı bana göre, şu ifade önemli, kabul edilmesi gereken bir gerçektir. Zira her ağaca farklı meyveler takıldığına göre her insana da farklı kabiliyetler verilmesi normaldir. Gerçi insan meyve ağacından farklı olarak birçok sahada kendini gösterebilir. Fakat bu farklı sahaların özellikle birinde başarılı olacaktır. Bence bir kişi bu sahayı tespit edip o alanda daha başarıya ulaşmaya çalışmalıdır. Arkadaşlar şuradaki ben ifadesi gerçekten bu anlamda önemli. Çünkü biz deneme için her zaman ne deriz? Benin ülkesi. O zaman bu bir kişisel düşünce ise ve kanıtlanmaya çalışılmamışsa deneme türündedir. Geldim dördüncü cümle sorum arkadaşlar. En kapsamlı yargı hangisidir diye denilmiş. Her birey farklı alanlarda çeşitli yeteneklere sahiptir. En kapsamlı yargı için buna ulaşabilir miyim? Hayır. İnsanların farklı yeteneklere sahip olmaları normal karşılanmalı, yadırganmamalıdır. Bu bir sonuç olarak verilebilir. Bir son cümleden çıkarılabilecek belki arkadaşlar. Kişiler birçok alanda çeşitli yeteneklere sahip olabilirler.
Olamaz. İnsanların en başarılı olacakları alan saptanmalı ve insanlar o alanda ilerlemeli. Evet arkadaşlar, bunu ben çıkarabilirim. Çünkü her insanda farklı kabiliyetler vardır ve bunlar üzerine çalışılmalıdır denilmiş. Ve ben D şıkkıyla aynı doğrultudadır ve kapsamlı bir yargı olarak D şıkkına ulaşabilirim diyebilirim. Geldim 5. soruma. Biraz uzun bir soru. Belirtilen metinler verilmiş, numaralandırılmış açıklamalarla ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi birincisi, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişen yargılardan oluşmuştur. Ben buna ne derim arkadaşlar? Öznel. Herkesçe kabul gören yargılar yer almaktaymış ikincisi de. O zaman 2'de nesnel yargılar varmış. Bireysel yorumlara dayalı yargılar söz konusuymuş. Söyleyenin duygu düşüncelerini içermeyen yargılar varmış. Eşleştiriyorum arkadaşlar. Bütün çekişmeler, hoş olmayan durumlar bunların eleştirmekten çıkıyor. Gariptir ama bütün bir hayat ancak kendimize bilebilir ve tanıyabiliriz. Bu da esas olarak başkalarıyla değil, kendimizle ilgilenmemiz anlamına gelir. Şüphesiz esas aldığımız bu durum gelişmemize yardımcı olacaktır. Arkadaşlar birinci tekil şahıs ağzıyla kişisel düşüncelere yer verilmiş mi? Evet, yer verilmiş. O zaman ben bir A şıkkıyla eşleştirebilirim çok kolay bir şekilde. Birin A olduğu Denizli'de var. D olabilir mi arkadaşlar? Karacaoğlan yaşadıklarını coşkulu bir dille şiirine aktardı. Göçebe yaşamının tüm gerçekliğiyle gözler önüne serdi. Vazgeçemediği aşıkların lirik bir söylemle dillendirdi. Arkadaşlar bu herkesce kabul edilen bir yazı olur ve öznel bir ifade taşımaz. C olabilir mi? Dünyanın 7 doğa harikası açıklandı. Merkezi Cenevre'de bulunan İsveçli vakıf New Wonders tarafından düzenlenen dünya çapındaki anket sonucunda 14 doğa harikası finale kaldı. Bakın arkadaşlar, bu da nesnel ifadeler içeriyor. O zaman bunu da söyleyemem. Herkesçe kabul alan yargılar yer almaktadır diyor. Şu olabilir, B olabilir, E olabilir dedik. Çünkü herkesçe kabul edilen yargılar var. Şuna bakıyorum. Lucien Seneca İspanya'nın Cordoba kentinde doğdu. Roma'da öldü. Varlıklı bir aileden geliyor. Gençliğinde Roma'ya giderek döneminin ünlü düşünürleri olarak bilinen Stoacı Atlatus, Pragorasçı ve Fabianos Saito'nun felsefe ve retorik dersi aldı. Bir süre avukat olarak çalıştı. Senato üyeliğine seçildi. Arkadaşlar kesinlikle nesneldir. Herkes tarafından kabul görülebilir, görebilen düşüncelerdir. Sen gittin, sen gittin, elimde kaldı B ve D şıkları. Bireysel sorunlara, yorumlara dayalı yargılar söz konusudur. Bireysel yorumlara dayalı yargılar. Şimdi arkadaşlar bunu şununla eşleştirebilirim. Yahut D ile eşleştirebilirim. Sona bakıyorum. Söyleyenin duygu düşüncelerini içermeyen yargılar vardır. Buraya geldiğimde ise şimdi biraz önce okuduğum dünyanın 7 harikasını tamamen Ölüdeniz'de vardı. Bunu 4 ile eşleştirmeliyim. Çünkü nesnel ifadeler vardır ve bunlarsa herkes tarafından doğruluğu yanlışlığı kabul gören ifadelerdir. O zaman bu durumda cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geldim 6'ya. Yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci cümlede benzetmeye yer verilmiştir. Sanat sanatçının iç dünyasını dışa yansıtan ayna olmasının yanında benzetme var mı? Var. Aynayla sağladım. Toplum ile sanat arasında öyle yakın bir ilişki vardır ki toplumun bütün özelliklerini sanatçıdan çıkarmak mümkündür. Kişisel görüş var mı arkadaşlar? Evet var. Bu benim düşüncem. Size göre farklı olabilir. Üçüncü cümlede tanımlama yapılmıştır. Sanatçı içinde bulunduğu toplumu etkilediği gibi toplumdan da büyük ölçüde etkilenir. Arkadaşlar sanatçı nedir, sanatçı kimdir sorusuna cevap var mı? Yok. Bildiğiniz üzere tanımlama nedir, kimdir sorusuna cevap verir. O zaman C'ye gitti. Dördüncü soruda amaç sonuç vardır. Evrensel değerlere ulaşabilmek, genelin kapılarını yoklayabilmek için sanatçının amacıyla sanatçının, şuraya ben amacıyla ifadesi getirebilir miyim? Evet. Kendi toplumunun çağdaş problemleriyle hesaplaşması gerekir. O zaman 4'ü de ulaşabiliyorum. Gördüğünüz üzere C şıkkına ulaşamadım. Geldim arkadaşlar 7. soruma. Hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar yine bir mantık sorumuz var. Şimdi mantık sorusuna baktığım üzere hemen ne yapıyordum arkadaşlar? Tablo kurmam gerekiyordu. Okulda düzenlenen bir şiir okuma yarışmasında Fatma, Özge, Ali, Zeynep, Elif, Cem adlı öğrenciler katılmış. İlk üçe giren öğrenciler başarılı oldukları için ilçe seçmelerine gönderilecektir. Bu yarışmadaki sıralamalar ile ilgili aşağıdakiler bilinenlerden şunlardır. Şimdi benim burada yapmam gereken arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane olmak üzere bir sıralama kurmam.
Yarışmada birinci olan öğrenciler arasında ne Zeynep ne de Cem varmış. O zaman ben birinciliğe Zeynep ve Cem'i yazamıyorum. Yarışmada Fatma'dan sonra başarılı olan öğrenci Elif'tir. Şimdi Özge 5. olmuştur. Bu elimde kesin olarak var mı? Var. Ali Fatma'dan daha çok puan almıştır. Şimdi ben Ali'yi üst tarafa yazarım. Ama şuraya Elif de yazabilirim. Cem de yazabilirim. Şuraya Elif de yazabilirim. Cem de yazabilirim ve buraya Fatma da yazabilirim. Ama benim bunların arasında söylediğim Cem birinci olmadığına göre Ali arkadaşlar birinci sıradadır. Şurada gördüğünüz üzere yarışmada Fatma'dan sonra başarılı olan öğrenci Elif'tir. Ben Fatma'yı buraya yazarsam Elif'i buraya yazmak zorundayım. Fatma'yı buraya yazarsam Elif'i buraya yazmak zorundayım. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar Elif kesinlikle 4'te olmadı. Ali Fatma'dan daha çok puan almıştır. Cem ise arkadaşlar bu durumda Cem'le alakalı başka bir bilgi olmadığına göre 4'te olabilir. Eğer Fatma buradaysa Cem burada da olabilir. Bakıyorum o zaman bu bilgilere göre. Hangisi kesinlikle doğrudur? Yarışmanın birincisi Ali'dir. Aslında doğru. Zeynep ve Cem dereceye girmişlerdir. Zeynep ve Cem'i ben derecede görebiliyor muyum ilk üçte? Hayır, göremedim. Bu bir ihtimaldi. Özge kesinlikle doğrudur diyor çünkü. Kesinlikle doğru deyince ben ihtimalleri göz önüne alamıyorum. Özge Elif'ten daha öncedir. Hayır, sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çünkü Özge 5. oldu. Cem yarışmada sonuncu olmuştur. Yarışmanın sonuncusu arkadaşlar Özge. O zaman benim net olarak bildiğim burada sadece A şıkkı kalmış oldu. 8'e bakıyorum. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Yarışmanın üçüncüsü Fatma'dır. Olabilir. Fatma olabilir. Yazdım ben bunu. Çünkü ihtimal dahilinde. Zeynep ve Cem ilçe seçimlerine gitmeye hak kazanmışlardır. Zeynep ve Cem ilk 5'e girmişler arkadaşlar. O zaman hak kazanmışlardır. Adlı öğrenciler katılmışlar ve başarılı oldukları için ilçe seçimlerine girmeye hak kazanmışlardır. Ali Elif'ten daha başarılı olmuştur. Evet, çünkü Ali birincidir arkadaşlar. Yarışmada Elif sonuncu olmuştur. Arkadaşlar sonuncusu bakın şurada gördüğünüz üzere Özge olarak verilmiş. Hatta Özge de sonuncu değil. Çünkü ilk 5'e girmiştir. Bu durumda doğru şıkkımız D şıkkı olmuş oldu. Geldim arkadaşlar 9. soruma. Dil anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Toplum halde vakit öldürme yerleri olan kahvehaneler adeta o toplumdaki tembelliğin bir aynası, bir göstergesidir. Eskiden buralara kıraathane yani okuma salonu deniyordu. Buralar insanların kitaplara rahatça ulaşabileceği, kitaplar hakkında yorumlara paylaşabileceği mekanlardı. Şimdi ise toplumdaki tembellik hastalığı eski kıraathaneyi kahvehane haline getirmiş. İnanıyorum ki toplum bu hastalıktan kurtulup oraları birer okuma evi haline getirecektir. Bir görüş dile getirmiştir. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bir görüş dile getirilmiş. Karşılaştırmalardan yararlanılmış. Evet, kıraathanenin, kahvehanenin önceki ve sonraki hali anlatılmış. Doğru. Deyim kullanılmıştır. Evet, hastalıktan kurtulup, bir hastalıktan kurtulup vakit öldürmek gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu bir deyimdir. Nesnellik ağır basmaktadır. Hiç alakası yok arkadaşlar. Tamamen bireysel görüşler ön plandadır. O zaman doğru cevabımız 9'dur. Denizli'dir. Geldim. Anlatımda başvurulan tekniklere. Benzetme, örnekleme var mıdır arkadaşlar? Tembellik, örnekleme verilmemiş. Benzetme var. Burada da söyledik. Karşılaştırma kesinlikle var. Öncekiyle sonraki verilmiş. O sebepten ben karşılaştırmayı görebiliyorum. Benzetmeyi de bir hastalık olarak vermiş arkadaşlar bu durumu. O sebepten benzetme de vardır dedim. Ve doğru cevabımız B olmuş oldu. Tanık gösterme hiç yok. Sayısal veri de yok. Bu sebepten C ve D'yi eledim. Geldim arkadaşlar 11. soruma. Arkadaşlar 11. sorumuz bir sıralama sorusu. Ve bu sıralama sorularında kesinlikle anlamsal ilişkiye dikkat etmek zorundayız. Annemle babam sessizce dinlerken ben minderin üzerine derin bir uykuya dalardım. Bir gece önce bıraktığı yerden kitabı okumaya başlardı. Sonra babamın bir işaret üzerine babam eline bir kitap alır, gaz lambasının yanına otururdu. Ev hayatımızın bendeki en eski hatıraları gece kitap okumalarıyla ilgili olanlardır. Genelde yemekten sonra babam kahvesini içerken biraz sohbet olurdu. Ben 4'ü 5'i asla birinci cümle yapamam arkadaşlar. Bunu aynı şekilde 3 de yapamam. Sonra diye başlıyor çünkü bir önce bir şeyler söylenmiş izlenim var. O zaman Ev hayatımızdaki bendeki en eski hatıralar gece kitap okumalarıyla ilgili olanlarıdır. 1'e getirmek zorundayım. 5'i getiremiyorum çünkü. Bu anlamda A ve C şıkları gitti. Elimde 4 ve kaldı. B ve D şıkları kaldı. 5'e bakıyorum arkadaşlar. Genellikle yemekten sonra babam kahvesini içerken biraz sohbet olurdu. Her ikisinde de var. Devam ediyorum. Sonra babamın bir işareti üzerine babam eline kitabı alır gaz lambasının yanına otururdu diyebilir miyim? Diyebilirim. Bir gece önce bıraktığı yerden kitabı okumaya başlardı diyebilir miyim? Evet, çünkü kitabı aldık, eline alınca okumaya nereden başlayacağını söylüyorum. Ve annemle babam sessizce dinlerken ben minderin üzerinde derin uykuya dalardım ifadesiyle paragrafımı bitiririm. Bu şekilde sıralamamız 4, 5, 3, 2, 1 şeklinde olur. 12. sorundayım. Hangisinde öğeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır diye sorulmuş. Çantasının kaybolduğunu fark edince çok telaşlandı. Telaşlandı. Yüklem. Telaşlanan kim? O. Gizli özne. O ne zaman telaşlandı? Çantasının kaybolduğunu fark edince telaşlandı. Arkadaşlar çantasının kaybolduğunu deyip bırakamam ki. Çantasının kaybolduğunu telaşlandı dediğinde anlamsal bir sıkıntı oluyor. Ben öğeleri ayırırken her öğeyi bir anlam bütünlüğü içerisinde almak zorundayım. O zaman A şıkkında bir yanlışlık yapılmıştır derim. Geldim 13 arkadaşlar. Tüm fiilimsi türleri kullanılmıştır. Hayatın çilesine aldırmadan madan meden zarf fiildir arkadaşlar. Yaşamaya mame isim fiildir. İsim fiil. Devam ediyoruz. Burada sadece iki fiilimsi var arkadaşlar. Arada bir arkasına bakıp ıp ip zarf fiil. Neler olduğunu dık dik, bu yumuşamadan önceki hali arkadaşlar. Yumuşak G'nin bildiğiniz üzere K'dır. Oldukunu olmayacağı için yumuşamıştır. Sıfat fiil. Anlamaya derken mame isim fiil arkadaşlar. Tüm fiilimsileri B şıkkı bulundurdu mu? Evet bulundurdu. Hızlıca CD'ye bakıyorum. Kötülüklerle dolu. Burada fiilimsi yok. İş dünyasında emir vermek, mek, mak isim fiil. Yönlendirmek isim fiil. Esastır. Arkadaşlar B şıkkı oldu. 14. sorumdayım. Hangisi söylenemez? 2018 yılında bakın arkadaşlar genel mutluluk düzeyi verilmiş. 18-24 yaştaki insanlar %56'da mutlu, mutlu olanlar, orta derecede mutlu olanlar ve mutsuz olanlar. En az olan da arkadaşlar genç yaşta olanlar mutsuzmuş. Hangisi söylenemez? 2018 yılında kendini orta derecede mutlu hisseden erkeklerin oranı Şurası erkek, orta düzey, kadınlar, etekli olanlar aşağıda verilmiş arkadaşlar. 2018 yılında kendini orta derecede mutlu hissedenlerin erkeklerin oranı 2019 yılına artış göstermiştir. 36-37 doğru mu? Doğru. Artmış mı? Artmış. 2019 yılında 2018'e göre en çok artış kendini mutsuz hisseden erkeklerin oranında görülmüştür. 1.4 düzeyde artmış arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Kendini mutlu gören kadınların oranı 2019 yılında değişmemiştir. Kendini mutlu gören kadınlar ikisi de %57. Doğru. Kendini en mutlu gören yaş grubu %18-24 yaş aralığı gençlerden oluşmaktadır. Arkadaşlar şuradaki toplamlara vurduğum zaman 18-24 en mutlu olan yaş grubu olmuyor maalesef. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldim arkadaşlar 15. soruma. Şimdi yine bir yazım yanlışı sorusuyla karşı karşıyayız. Bakıyorum. Hangisinin yazım yanlışı söz konusudur? Kitap, dergi kelimeleri ilk harfleri büyük harfle başlar. Özel adı dahil değilse büyük harfle başlamaz. Yer adları, göl, dağ türlerin ikinci isimleri büyük harfle başlar. Kurum, kuruluşlar büyük harfle başlar. Tarihi olay, çağ, dönem harfleri büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, rütbeler, lakaplar büyük harfle başlar. Bakıyorum o zaman arkadaşlar. Yanlışı sormuş bana. Talep ettik İlhan Bey'e mutlaka, evet arkadaşlar İlhan da büyük harfle, Bey de büyük harfle olmalıydı. Bir de bir yanlışlık yok. Bir olanları sildim. Öğretmenimiz Halide Adıvar'ın verdiği Handan romanı arkadaşlar şurada kitap, dergi isimleri eğer özel adı dahi değilse büyük harfle başlamaz demiştik. O zaman romanın R'si burada nasıl olacaktı arkadaşlar? Küçük olacaktı. 2'de yanlış var mı? Evet var. B ve D şıkkında almış. Lale devri derken arkadaşlar dönem isimleri nasıl yazılırdı? Tarihi, olay, çağ, dönem büyük harfle yazılırdı. O zaman 3, 4'te de yanlışlık var. 4'te de yanlışlık var. Ben sanırım şurayı geçtim arkadaşlar. Bu senenin moda gezi yeri Burdur'daki Salda Gölü derken de şurada deniz, nehir, göl isimlerinin ikinci isimleri büyük harfle başlar demişiz. O zaman 2, 3 ve 4 arkadaşlar yanlışlık yapılmış Şıklar olacaktır. Geldim 19. soruya. Hangisinde noktalama yanlışı vardır diye sorulmuş. Edebiyatta postmodernist kelimelerin gücü açısından ilerlersek arkadaşlar şart bildiren ifadelere ben asla virgül getiremiyorum. Modern dayanağı yadırgamak edebi açıdan pek de mantıklı olmaz. Çünkü dil canlıdır. Arkadaşlar buraya da noktalı virgül koyamam. Çünkü bir bağlaçtır. Bağlaçlardan önce ve sonra noktalı virgül, yani noktalama getiremem. 2'ye bakıyorum. Kelimeler zaman geçtikçe anlamlarını yitirip başka anlamlara bürünmektedir. Arkadaşlar eğer bir cümlede bir tane zarf fiil varsa ben buraya da aynı şekilde noktalama getiremiyorum. O zaman 1 ve 2 yanlış oldu. Kelimelerin bürünmesi edebiyatın değişmesine dahi yol açmıştır. Bu insanlığın yargılarını işlemektedir. Orta şekilde 3 ve 4'te herhangi bir yanlış yoksa arkadaşlar 16'da cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldim 17'ye arkadaşlar. Sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yakından tanıma fırsatı bulduğum bu değerli sanatçı her yerde yazardı. Öyle özel bir yazma mekanı filan söz konusu değildi onun için. Ev, okul, otobüs, park. Hatta bir keresinde gece yolda sokak lambasının altında oturup yazdığına bile tanık olmuştum. Ancak ne yazarsa yazsın, çeviri eser yapacak olsa bile gönlünü koyup yazardı. Eserlerine bir göz atın isterseniz. O eserleri böylesine başarılı yapan şey yazacağı eseri gönlünün derinlerinde hissetmesi ve yer gözetmeksizin içinden gelenleri tüm sıcaklığıyla hızlıca kağıda dökmesiydi. Hangisi söylenemez? Yazma sürecinin detaylıca planlamadığından bahsedebilirim arkadaşlar. Sokak lambasının altında bile yazıyormuş. Başarısının samimi üslubuna borçlu olduğu. Buna ulaşabilir miyim? Evet, buna da ulaşabilirim arkadaşlar. İsterseniz o başarılı yapan eserin gönlünü derinden hissetmesiyle oluşabiliyor. Daha çok çeviri eserler yazılmaya çalıştı. Böyle bir şey yok. Eser ilham gelen her yerde yazıyor. Evet, sokak lambasının altında bile yazıyormuş. O zaman ben C şıkkından arkadaşlar ulaşamıyorum.